Şimdi ağzından kısmak gerekiyor aslında da havayı.
Ha, hafif vermek lazım değil mi? Hiç havasız olmaz.
Hı hı. Tabii.
Havasını kaldığı yerden devam ettirebilirsin. Havasını ayarlayıp.
Yavaş üfle abi, çok yavaş üfle. Bir anda dağılmasın duman böyle.
Daha mı yavaş?
Daha yavaş öyle.
O zaman yeniden yükleyelim. Durduralım.
Dur dur abi, dur bir dakika, bitsin de bir dakika.
Hiç oynatmazsan şunu aynı kaldığı yerden başlar. Bunu bitmesin.
Sen çok ufak üflemiyor musun ya şöyle?
Yapacağız. İşte ben de ayarını yapacağız. Hepsini yapacağız.
Zaten ters geldi İbrahim. Şeyi ters göndermiş.
Bence bitsin, acele etmeyin ya.
Şey yazı ters.
Olsun.
Kazıma ters.
İbrahim abi şöyle bak, şöyle bak.
Ha, ışık mı?
Hayır hayır. Bir.
O taraftan mı üfleyelim?
Evet. Koy.
Bu bile şey <laughs> çok derin kazıdı.
Gücü daha da düşüreceğiz. Yavaşlatalım, gücü daha da düşürelim.
Hızlandırıp gücü hızlandırırsan bu güç yeter.
Hızlandırırsam çekim kötü oluyor. Gücü düşürmek daha akıllıca.
Hayır, hızlandırırsan şu şeyler de olmaz.
Neden?
Bak aradaki beyazlıklar var ya.
Ha.
Çizgideki. Bu buna şey geliyor.
Hızlan, hızlandırmayayım değil mi? Hızlandırmayayım mı?
Bitirdi. Şey almadı.
Ha iyi, almıyorum.